Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün sizlerle krem şantili üzerinde frambuaz sosu olan pasta kıvamında çok lezzetli bir kek tarifi paylaşacağım. Evde taze frambuaz olduğu için ben taze kullandım. E, arzuya göre dondurulmuş da kullanabilirsiniz. E, istediğiniz her türlü meyveden yapmak da mümkün. E, çilekle de çok güzel olur. Kayısı olabilir, şeftali olabilir. Her türlü mevsim meyvesiyle yapılabilir. E, keki istediğiniz her şekilde kullanabilirsiniz. Sık sık yaptığınız, e, ölçülerinden emin olduğunuz her türlü klasik kekle bu tarifi yapmak mümkün. Yapımı oldukça pratik, çok kolay. E, dediğim gibi tam pasta kıvamında şahane güzel bir kek oluyor. Kekin yapımı için kabıma öncelikle üç tane yumurtayı kırıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağından şöyle bir parmak fazla şeker ilave ediyorum. Şeker ölçüsü tamamen damak tadına göre değişebilir. Tatlı seviyorsanız iki su bardağına çıkartabilirsiniz. Veyahut da daha az seviyorsanız bir su bardağı dahi kullanabilirsiniz. Bir buçuktan biraz fazla benim için tam ideal. Üzerine krem şanti de süreceğimiz için yeterli oluyor. E, yumurta ve şekeri iyice krema kıvamına gelene kadar çırpıcı yardımıyla çırptım. Şeker içinde iyice eridi. Güzel akışkan bir kıvam aldı. Üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice birbirine karışana kadar çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Dilerseniz bu işlemi elektrikli mikserle de yapabilirsiniz. İyice birbirine karıştıktan sonra üzerine aldığı kadar un ilave ediyorum. Özellikle aldığı kadar diyorum, tam ölçü vermiyorum. Çünkü sıvı yağ bir su bardağından iki parmak eksik dediğimde bazen ufak tefek oynamalar olabiliyor. Yumurtanın da büyüklüğü küçüklüğü bazen büyük yumurta oluyor, bazen küçük yumurta oluyor. Bu da unu etkiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Siz dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin. Ee, unumun üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekledim. Önce kendi aralarında iyice karışsınlar diye üstten bir karıştırdım. Sonra bütün sıvı malzemeyle de çırpıcı yardımıyla güzelce çırptım.
Şu an bayağı bir akışkan. Biraz daha un ilave ediyorum. Topak topak un kalmamasına dikkat ederek akışkan bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Gayet pürüzsüz, akışkan güzel bir kıvam aldı. Şimdi harcımı yağlanmış fırın tepsisinin içerisine döküyorum. yüz seksen derecede önceden ısıttığım sıcak fırına kekimi koyuyorum. Ee, yaklaşık otuz beş kırk dakika yeterli oluyor. Yalnız ilk yarım saat hiçbir şekilde fırının kapağını açmıyoruz. Kekim fırında pişerken ben de frambuaz sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir kasenin içerisine iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır ya da buğday nişastası fark etmez. Ben buğday nişastası kullandım. Yarım su bardağı da su ekledim. Kaşık yardımıyla iyice nişastam çözülene kadar karıştırdım. Tenceremin içerisine bir kase frambuaz ekledim. Yalnız benim, e, kasem normal klasik çorba kasesinden biraz daha büyük. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla şeker ilave ediyorum. Bir çay bardağı da su ilave ettim. Şeker ölçüsü de tamamen damak tadına göre değişiyor. Hiç şeker eklemeyebilirsiniz. Biraz arttırabilirsiniz. E, hatta sos kıvama gelmeye başlayınca tadına bakıp ona göre de ekleyip arttırabilirsiniz. Güzelce karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Zaten frambuaz çok hassas bir meyve olduğu için karıştırdığımız anda dağılmaya başlayacak. İyice kaynadıktan sonra, frambuazlar iyice eridikten sonra üzerine hazırlamış olduğum nişastalı suyu ilave ediyorum ve hızlı bir şekilde çırpmaya devam ediyorum. Hızlı bir şekilde yapıyoruz çünkü anında dibine yapışıp topaklanabilir. Bu işlemde karıştırmayı asla bırakmıyoruz. İyice çırptıktan sonra görüyorsunuz zaten gayet güzel dağıldı bütün e, frambuazlar. Kıvamı da hemen kendine geliyor. Nişastayı koyduğunuz an zaten hemen bir toparlanıyor. Muhallebi kıvamına geliyor. Kıvamı şu an gayet iyi. Ocağın altını artık kapatabilirim. Gördüğünüz gibi blender e, hiç kullanmadım. Gerek de yok. Zaten kendiliğinden eridi. Güzel, çok güzel bir kıvam aldı. Frambuaz sosumu kenarda bekletiyorum. Soğumaya bırakıyorum. Bir taraftan da krem şantimi hazırlıyorum. Bunun için bir paketin içinden çıkan iki poşet krem şantiyi de kabıma aldım. Üzerine, üzerinde yazdığı miktarda sütümü ilave ettim. Mikserle güzelce çırptım.
Krem şanti kıvama geldiğinde bir on beş yirmi dakikada dolapta beklettim ki sürmesi daha kolay olsun, kendini tutsun. Eğer soğumadan sürerseniz frambuaz sosuyla beraber çok karışır birbirine. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi bıçağı sapladım ve çıkardım. Tertemiz çıktı. Bu kekin gayet güzel piştiği anlamına geliyor. Hem kekim hem krem şantim iyice soğudu. Özellikle kekin soğuk olması çok önemli. Çünkü krem şanti sıcak keke sürülürse erir ve hiç hoş olmaz. O yüzden soğuk olması çok önemli. Bir spatula yardımıyla krem şanti kekin her yerine gelecek, eşit gelecek şekilde yayıyorum. Mümkün olduğu kadar düz yaymaya çalışıyorum. Çünkü frambuaz sosunu döktüğümde üzeri dalgalı olsun istemiyorum. Kekte olduğu gibi sosun da soğuk olması aynı şekilde çok önemli. Kenarda sosumu iyice soğutmuştum. Şimdi e, üzerine dökebilirim. Yalnız sosu ortaya direkt birden boşaltmıyorum. Çünkü bir noktaya direkt boşalttığımız zaman alttaki krem şanti kayma yapar. Sonra onu düzeltmeye çalışırken de sosla beraber e, karışır. Katmanlı bir görüntü olmaz. O yüzden krem şanti ve frambuaz sosu eşit bir şekilde yayılsın diye azar azar her yere döküyorum. Ondan sonra kaşık yardımıyla yayıyorum. Krem şanti tamamen kapanana kadar kaşık yardımıyla düzgün bir şekilde yayıyorum. Krem şantiyi kapatana kadar sosumu güzelce yaydım. Artık kekimi dilimleyerek servis edebilirim.
Kekimi dilimledim. Artık servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.